Arkadaşlar bugün zeytin makinesi Compagnola'yı tanıtacağız. Burası yirmi dönüm bir zeytin bahçesi. Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesi. Ee, bu diğerleri gibi değil. Bu titreşimle çırparak az sonra göreceğiz zaten. Evet arkadaşlar, Campagnola motorlu e, zeytin çırpma makinesi bu şekilde.
Yukarı giden bir dal var ya ona.
E, başlarında tek tük kalıyor ama o kadar önemli değil. Hani işçi maliyetleri zaten pahalı burada. Şimdi çırptığı yerlere az sonra bakacağız.
Gördüğünüz gibi hepsi gemlik zeytini. yirmi dönüm bahçe. Ee, dediğim gibi işçi fiyatları çok pahalı olduğundan hani ne olursa olsun ağaca e, az zarar da verse bu makinayla zeytin toplamak çok karlı. Maşallah zeytinin tutkunu çok güzel. Fakat üç gün poyraz esti buraya. Yağmurdan sonra e, bütün zeytinleri dibine indirdi sağ olsun. Şimdi şunu da göstereyim arkadaşlar. Dibine dökülen zeytinleri de göstereyim.
Hemen şurada var. Evet. Her yer zeytin. Poyrazdan, fırtınadan dolayı gördüğünüz gibi. Bunlar e, ayrı toplanıp satılacak. Bunlar sabunluk olur genelde. Bizim burada dibinden öyle çok toplayan olmaz. Gördüğünüz gibi asit değeri yüksek olduğu için bunlar sabunluğa giriyor genelde. Veya, veya yara yağ oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi yerde. Tabii ki başlarında da var. Güzel tutmuş zeytinimiz. Şimdi esas konumuza dönelim. Makina bizim için önemli olan zeytin çırpma makinesi. Bence diğer e, aküyle çalışan çırpma makineleri kadar çok zarar vermiyor ağaca. Onlar da bu kadar dalla toplanıyor, topluyor. E, tarakla da toplasanız zaten bu kadar dal çıkıyor. Yani bence fena değil. Az sonra fiyatını falan da öğreniriz zaten. Çok güzel bir makine. Hani bir ağacı toplaması on dakika on beş dakika arası değişiyor. Çünkü bayağı büyük ağaçlar. Dediğim gibi işçi maliyetleri çok yüksek olduğundan böyle makinelerle kendileri toplamaya çalışıyor. Ee, yirmi dönüm arazide az değil zeytin. Çünkü zeytinyağı fiyatları da belli burada. iki yüz elli üç yüz, iki yüze satan yerler de var.
Bence fena iş çıkarmıyor. Ee, sopası da bayağı bir uzun. Sanırım beş metre falan. Şimdi başında kalan tek tükleri de arkadaşımız topluyor zaten çubukla. Arkadaşlar bu şekilde toplamaya devam. Hasada devam. Gerçekten yorucu bir iş. Allah yardım etsin bütün çiftçilerimize. Yani başka da çareleri yok zaten dediğim gibi. Eğer e, işçi tutarlarsa zeytini versinler, yine işin içinden çıkamazlar. İşçi maliyetleri yüksek, zeytin fiyatları düşük. Onun için böyle kendileri toplamaya çalışıyor.
Şu dallayı iyi ver.
Az kaldı Kerem. Az az.
Arkadaşlar çok güzel tutmuş. Maşallah var gerçekten zeytinin. Ama dediğim gibi Poyraz birçoğunu dökmüş. Yarıdan fazlasını dökmüş. Onlar artık dediğim gibi sabunluk olur genelde. Asit değeri çok yüksek olduğu için gördüğünüz gibi gemlik cinsi bunlar. Şimdi makinenin fiyatını falan da soracağım. Çok yoruyor mu makine?
Yani abi yormaz olur mu?
Yoruyor he?
Ağır ağır.
Kaç kilo var abi? on kilo falan var mı?
on yedi kilo herhalde abi.
on yedi kilo. Of. Fiyatı nedir bunun?
Abi biz dört sene önce on üç bin liraya aldık.
Şu andaki fiyatını biliyor musun?
Şu anda yüz otuz sekiz bin lira lahı var.
Of of. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Makinamız bu. Ama on kişinin yaptığını rahat yapıyor abi. Yani on kişiyle şu üç dört ağacı anca herhalde ee, şöyle bir saatte toplardı.
Bir saat uğraş.
Ama gördüğünüz gibi on dakikada halletti. Ama yoruyormuş insanı, onu söyleyeyim. Yorsa da güzel bir şey bence. Çünkü dediğim gibi zeytin fiyatları düşük. İşçi maliyetleri çok yüksek. Ya böyle kendiniz toplayacaksınız ya da hepsi dalda kalacak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.